Canlarım, bugün Yusuf YT Stüdyo'nun yaptığı, kendisi bu arada Yusuf YT Stüdyo'nun YouTube kanalı da var. Açıklamaya koyamam. Çünkü koymayı bilmiyorum. Ben bu konularda iyi değilim. Neyse, TD'miz. TD'de 5 gece oynayacak. Oyna. Oyna. Abi yükleniyor. TD'de 5 gece. Hayır reis. Açıl. Açıl. Açılacaksın. Açılacaksın. Açıl lan gole. Köle. Köle. Açıl köle. Eşek. Eşek ol. Eşek ol eşek. Açıl. Atlamak. TD'de 5 gece. Uy, sıfırlama gecesi. Sıfırlama gecesi. Ekstra bakmış. Yok. Ekstra. Geceler. Gece 6, gece 5, gece 1. Help. Gece 1. Merhaba, sanırım yeni güvenlik görevlisiniz. İş basit, merak etmeyin. Amaç alanı korumak ve kimsenin içeri girmemesini izin vermektir. Bir de oyuna ne gelmesi istediğimizi de söyleyeceğiz. Belki o kardeşimiz bizi de izler ve söyler. İyi şanslar. Şimdi kameraya bastı. Kamera. Evet. Şimdi durun, facecam'i açmayı unutmuşum. Ne? Evet canlarım. Şimdi kendimiz oyun hakkındaki düşüncelerimi söyleyeceğim. Oyunun eksiklerinden ve daha da fazlasından bahsedeceğim. Halloween Teddy. Kamera 2. Kamera 1. Kamera 4. Kamera 7. Kamera 6. Kamera 8. Kamera 5. Kamera 8, kamera 3. Evet, birinci geceler hep basit olur yani öyle. Ve kendimiz bence yani yeni bir mantık da eklemiş. FNAF'ta bile olmayan yeni bir güzel bir mantık eklemiş bir de yani. Böyle uyduruktan tereyağını olmayan bir mantık eklemiş.
Burada oklar var ve oklarla böyle bakabiliyoruz buralara. Bence oyuna eklenmesi gerekenler şunlar. Bu oyuna yürüme ekleyebilir. Karakterimiz diyebilirsin hocam. Bir de oyuna yürümenin dışında açlık barı ya da can gibi şeyler de eklenebilir yani. Oyunu birazcık TD ya bu yani. Full FNAF değil. FNAF 2D gibi bir oyun değil bu. Yani TD. Kendince FNAF'a benzeyen esinlenmiş çakma bir oyun olduğu için farklı farklı mekanikler de ekleyebilir hocam. Mesela üstte bir harita ekleyebilir mi? Ekleyebilir. Ya da ekleyebilir mi bilmiyorum ama belki üstte bir harita ekleyebilir. Ya da bu oklara biz ışınlanabiliriz. Dur. Kapı. Neyse yani. Lan kapıya basınca öyle kapata basınca açılmıyor mu? Dur kapı. Ve bence bir de kapılar açılmıyor. Bir de oyuna yürümenin dışında başka ne gelebilir onu da düşünelim. Yani ben olsam bu oyuna bir yürüme lazım ya abi. En önemli şey bence bu oyuna gelmesi gereken şey yürüme. Yani böyle bir özellik de getirebilirler. Dur. Ah, mesela böyle birazcık ama güzel yapamamış kapıları. Ya abi kapı tuşlarını birazcık daha kapı tuşlarını iyi yapabilirmiş. Kapı tuşlarına mesela şöyle basıyorum. Kapanmıyor ya. Kapandığı gibi açılmıyor. Yani öyle bir sıkıntı da var hocam. Bir de en azından oyunda şöyle bir ekstradan normal FNAF'ta da olmayan, bak kapılar kendi kendine açılıp kapanıyor mesela. Açılıp kapanıyor ya. Saniye artı üstüne bir bar ekleyebilir. Yani mesela kaç saniye bir bu oluyor bilmiyorum. Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 saniye. Yanlış saymadıysam 12 saniye boyunca yok oluyor. Bence 12 saniye böyle bir buraya 12 saniye sayabilir. Ya da bir 12 say 12'ye kadar saydıktan sonra ya! Çok iyi abi, menüye geri dön. Menü.
Geceler. Abi oyunla ilgili konuşuyorduk ama ya. Dur. Gece 1'de tekrardan başlıyoruz. Atla yani. Geç buraları, okudum yazıları çünkü. Ya okumaya gerek yok. Anlamadım. Bir de abi birinci gecede bir şey olması daha iyi. İyi olmasaydı bari. Bir de animatronik sayısını da arttırabilir belki bir de. Bence bunu da ekleyebilirsin. Yusuf sen bunları da ekle. Yusuf YT. Yusuf YT Studio bunları da ekle yani. Karakterleri arttırabilirsin. Oyuna yürüme ekleyebilirsin. Kapıları 12 saniyeliğine kapanması yerine kapıları keyfi bir şekilde bekletip açıp kapama ekleyebilirsin. Ya da 12 saniye 12 saniye yok oluyorsa da üstüne ne bileyim bir sayı mayı ekleyebilirsin. Yani bunları da ekleyebilirsin abi sen bunları böyle. Bence ama oyun yine de bunlara rağmen bu kadar büyük, bana göre bu büyük eksiklere rağmen güzel bir oyun yapmışsın. Yani bayağı eksi olmasına rağmen bu kadar güzel hem bir oyun yapmışsın hem de bayağı eksiği var yani. Eksikleri gider abi, ben senden başka hiçbir şey istemiyorum. Animatronik. Bir de abi oyundaki her yer Türkçe değil. Mesela kamera 8 yazıyor da mesela yok. Mesela şu yazı mesela İngilizce. Ya da ne bileyim kamera odalardaki yazılar, örnek vereyim. Bu mesela İngilizce. Buradaki bazı şeyler de İngilizce mesela. Şu eleman çok güzel mesela. Metal, evet, şu robot. Bu robot çok güzel. Mesela bu robota düşman olarak onu ekleyebilirsin. Nerede lan bu? Nerede oğlum bu? Bu Allahsız kitapsız nerede lan? Heh, geri dönmüş. Kamera kaç? Kamera 3'te. Sapık gibi bile bize bakıyorlar oğlum. Şundan gözle bile siyah ya beyaz yapıp içerine böyle tatlış göz ekleyelim bari. Tipleri de çok korkunç oğlum bu. Neydi lan bu senin adın? Pepe miydi? Tayfun muydu? Aristogrişti miydi? Anişta miydi? Neydi lan bunun adı? Abi. Acil kapıyı kapa.
Git lan sapık gibi bakıyor lan diyor. Ne bence... Oy. Kapıyı. Geliyor geliyor oğlum, adam geliyor. Help. Bir de abi help yazısıdır filandır. Onları da Türkçe yap abi. O ne lan? Türkçe yapma vergisi gibi. Bir de abi sen Türk değil misin yani? Niye oyun Türkçe? Mesela çöp kutusu var. Teddy. Teddy pizza. He Teddy Teddy. Şu ortadaki eşşoğlu... Dur. Nerede lan o eş? Bu eşşoğlu eşeğin adı da Teddy bu arada. Teddy'ciğim neredesin? Kamera kaça gidiyor? Dur. Kamera 1 mi? Kamera 4 mü? Nere lan o? Nereye gidiyor oğlum o? Dur. Nereye gidiyor? Hiç belli olmaz. Teddy sen... Menüye geri dön. Aa, Teddy'ye bak. Gözünü falan koparmışlar. <gasps> Abo. Abo abo. Çok korkunç lan. Bir de ne olursun bu dediklerimi de oyun ekle be. Bir de bizim oyundaki karakterimizin tipi de çok çirkin ya. Çok tipsiz. Çok tipsiz. Bir de o Withered eleman var ya hani. Withered diyorum. Endo, isketo, iskelete. Ve kapıda mesela burada kimse yok geceler. Gece 7. Gece 3, gece 4, gece 2, gece 6. Bir de karakterimiz oyundaki oynadığımız karakter de çok tipsiz. DS karakterlerini de andırıyor ama ha bir hafif. Şu elemanı da ekle oyna. O da düşman olsun yani. Hadi o da olsun. Var mı bilmiyorum. Belki de vardır ama ben bilmiyorum. Bir de öyle gece koymana da hiç gerek yokmuş he. Bence gece kısmını her bir gece bitirdiğimizde, mesela birinci geceyi bitirdiğimizde ikinci gece oraya gelecek. Böyle teker teker gelsin. O da güzel olur he. Evet. Aa, kırmızı nokta var lan.
Bir farklı yerlere de animatronikler koyabiliriz bence. Nasıl yerlere diyorsanız yani. Aa dur. Artık he. Abi bence sen git şuradaki yazıyı, yani şu yazıyı git. Yani şu yazıyı tabi dur git. Sen bu yazıyı mesela git Türkçe'ye çevir mesela oyundaki yazıları. Ya da şu elemanı da oyuna ekle abi. Bu elemanı da oyuna ekle. Mesela yani sen bunlar tavsiye veriyoruz hocam biz. Ay. Kamera bir. Bu eşşoğlu ışık orası kamera 6'ya bakıyorum. Kamera 2'de dur. Dur ben bunu. Ferdi. Allah Teddy'ye Teddy'ye kışkırtma. Teddy'yi öldürdüm. Bas. Kodias. Amin kas Teddy'yi öldürdüm arkadaşlar. Lan nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun? Dur. Kalem yüzünden öleceğim. Gelemezsin. Bu kadar basit abi. Yenemeyeceksin. Kamera kaçta lan bu? Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Kamera 1 değil. Kamera 2'de misin? Kamera 4'te misin? Kamera kaçtasın oğlum sen? Lan bu kapı kapanmıyor. Bu adam şu an istese girer. Kamera 4. Oğlum. Kamera kaçta lan bu? Abi kamera kaçtasın sen? Bak. Kaç. Teddy'cim. Seni çizeceğim. Sen gelme buraya. Gelme gelme gelme. Gelme gelme. Dur. Lan dur. Lan dur. Lan dur. Dur. Ben sana. Dur. Hop. Giremezsin. Giremeyeceksin. Eşşoğlu aşağı. Gelme.
Dur lan. Nerede lan bu eşşoğlu eşek? Eşşoğlu eşek. Ama ne yaptı, kaçırdım bunu terisi. Seni böyle bir kaşık suda boğacağım. Gel lan buraya. Onu görsem, gerçek hayatta görsem bir kaşık suda boğabilirim. Gücümle. Hop. Dur, şuraya çöp adam çizelim. Hop hop hop. Dur, hop hop. Ferdiciğim, sen buradan git. Dur, sana bir ok çizeyim senin gitmen için. Ah, bu siyah oku takip et. Ya da dur, bu oku değil lan. Ya da bu oku değil de şu oku takip et. Ah. Ya da böyle etrafını çizdim. Sizi öldüreceğim. Astım lan sizi. Kafalarından asayım ben bunu. Dur. Kalem. Hop. Evet. 5.99 saat 6. Evet. Birinci geceye geçtim. Bu bir uyarı. Bu bir korku oyunu ve yüksek sesler ile korkutma sahneleri içeriyor. Umarım oyunumu beğenmişsinizdir. Yani bu yazıyı beğenmiş, bu yazıyı da al sonuna koymuşsun günün sonuna da. Agacım, şu uyarıyı acaba oyuna girerken acaba verebilir miydin? Hı? Verebilir miydin acaba? Yoksa bilerek mi vermedin? Anneciğim söyler misin? Ha. Oğlum ben bu oyunu çok sevdim lan. En güzel uygulama oyun artık her neyse artık ondanmış bu. Oğlum uyarı. Diğer geceler yok mu lan? Oğlum diğer geceler yok mu? Lan diğer geceler. Şşt, alo. Aga ben burada hangi tuşa basacağım? Tüm yazılara, tuşlara, dur. Dur dur dur. Kalem. Dur, dur. Senin yazını da seni de böyle karalayalım. Dur uyarı. Sıfırlama gecesi gece. Geceler geceler. 5 gece geceler gece 2. Bir gece 2 bitireceğim. Ölürsem videoda videoyu kapatacağım.
Senden tek istediğim şeyleri sayayım mı? Şu adamı, şu çizdiğim bu adamı ne olursun şu Endo'yu oyna ekle. Bizim karakterin tipini değiştir. Ve şu ne olursun şu oyuna bir yürüme ekle. Ne bileyim böyle oyuna ekstradan ne bileyim eşya ekle. Ne bileyim FNAF UCN'de karakterleri yok etmek için token topluyorduk. Onları da ekle yani ne bileyim. Bu tip özellikleri de ekleyebilirsin be. Ekleyebilirsin. Yani onu da ekle. Neredesin? Nereye gidiyor bu? Nereye? Nereye? Kamera 2. Kamera 2'ye geldi. Kamera 2'de. Şşt, alo bir bak la. Alo adam ol lan. Seni peynir gibi delerim lan. <laughs> Sparky de var. Sparky de hareketlendi. Evet Teddy Sparky. Ben buna Sparky diyorum. Sparky Teddy. Lan kamera dörde geliyor. Lan dur. Lan dur. Lan sağ kapıyı kapa. Dur. Kamera. Lan kamera 2. Lan bu kamera 2'de mi hala bu salak olsa bak. Neyse kamera 2. Kamera 3. Kamera 4. Kamera 5. Kamera kaçtı oğlum bu Teddy ne? Bu nerede lan? Bu nerede? Dur. Dur. Kamera 2. Bu nerede o zaman? O zaman bu da kamera 6 sol kapı olduğuna göre bu sol kapıda bekliyor bizi. Eşek. Git lan. Şöyle şuradan gider miydiniz beyefendi? Dur, dur. Dur. Ne yapayım? Ya böyle ölünmüyor lan. Böyle oyun mu olur?
Evet. Ne demiştik? Eğer ölürsem video biter demiştim değil mi? Bu video biraz kısa oldu canlar. Umarım beğenmişsinizdir kardeşlerim. Kısacası bu oyunu, kısacası kankam, bu oyunu yapan kankam, oyunu geliştir. Oyuna yürüme ekle. Biraz belki de puzzle ekle. Şu karakterleri yavaşlat. Hani şu Endo'yu da karakter olarak oyuna ekle. Ne bileyim harita, ne bileyim karakterleri de üstten görebilirim Scary Teacher, yani korkunç öğretmendeki gibi. Ya da birazcık da farklı mekanikler ekle. Ve şu karakterimizin tipini değiştir. Hadi canlarım, görüşürüz. Hadi bay bay. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle içerikler daha fazla gelir. Yeni uygulama buldum. Oradan da oyununa gelecek. Hadi bay bay. Sizi çok özleyeceğim canlarımın içisi benim.